Atın kederi tasayı, boş verin yalan dünyayı. Atın kederi tasayı, boş verin yalan dünyayı. Şöyle donatın masayı, çıkın çıkın gelin dostlar. Şöyle donatın masayı, çıkın çıkın gelin dostlar. Aramayın üçü beşi, söndürmeyin bu ateşi. Olsa da sabahın beşi, çıkın çıkın gelin dostlar. Aramayın üçü beşi, söndürmeyin bu ateşi. Olsa da sabahın beşi, çıkın çıkın gelin dostlar.
Atlattık ha? Çak ne çak? Yani inşallah atlattık. Sen böyle yapınca ben de birden. Bir şey diyeceğim. Kadın sana bir şey yapmadı değil mi? Saçmalama lan manyak. Sen beni ne zannettin? Her kuşun eti yenmez. <laughs> Yalnız abi bir şey söyleyeceğim sana. Seninle operasyon yapmayı özlemişim ben. Bu mesleğe geri mi dönsen acaba?
Adama bak ya. Adamdaki cesarete bak. Alenen gelmiş bizi tehdit ediyor. Onur, senin ne işin vardı orada?
Demir uğramıştır belki. Bir bakayım dedim. İyi ki denk geldik.
Onur, bu Macit denen adam parkta çocuklarla bizim yanımıza geldi. Çocuklarımızın yanına geldi Onur.
Çocuklarımızı mı? Sen ne diyorsun Şebnem?
Evet. Ben adamı tanımadığım için tabii anlamadım. Adam bizi tehdit ediyormuş meğerse Didem. Sen de duydun. Oğula karşı oğul dedi. Evet. Ben gidiyorum. Nereye ya? Geç oldu zaten, kal. Kalmayacağım. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Ne oluyor burada? Hı? Şebnem, bir tarafta sen, bir tarafta Onur, bir tarafta sevdiğim adam.